altı yaş üzerindeki çocuklarda kuru toz inhaler tedavi, aerosol tedavide sıklıkla kullanılan yöntemlerden biridir. Kuru toz inhaler cihazlardan biri olan Diskus tek parçadan oluşur, İlaç rezervuarın içindedir. Hasta cihazı kullanıma hazır hale getirdikten sonra hızlı ve derin bir nefes alarak ilacı inhale eder. Önce eller yıkanır. Cihaz açılır. Cihaz üzerindeki mandal soldan sağa kaydırılır. Güçlü bir şekilde nefes verilir. Cihazın ağızlık kısmı dişler arasına alınır, dudaklar iyice kapatılır. Cihaz yatay tutulur. Hızlı ve derin bir nefes alınır. Daha sonra cihaz ağızdan uzaklaştırılır. on saniye kadar nefes tutulur. Ardından burundan normal bir nefes verilir. Cihazın kapağı kapatılır ve cihaz oda havasında muhafaza edilir. Cihazın üzerinde kalan doz miktarını gösteren bir sayaç mevcut ise ne kadar ilaç kaldığı kontrol edilir. Ağızda ilaç artığı kalmaması için her uygulama sonrasında dişlerin fırçalanması, bu mümkün değil ise gargara yapılarak tükürülmesi önerilir.